Bağırma lan. Sus ne bağırıyor? Hı hı. Ne bağırıyorsun? Dur, dur. Deli ettin beni be. Şuradan da çıkılmıyor bir türlü. Ölmedi. Hiçbir bomba gitmiyormuş oraya.
Deveyle birlikte çıkılıyor mu acaba? <laughs> Olur mu öyle bir şey? Deveyle ışınlanmak var mıdır? Sen, sen, sen gel de anlaşılır. Tepesindekilere keşke görebilsek. Hmm, yakalayamadık adamı ya. Neyse yaklaşıyordu bu arada, fark ettim onu da. Silahı değiştireceğim de. Mermiyi bitirmeye çalışıyorum. <laughs> Mermi de bitti, mermi de bitti. bitti. Ya köşede kaldım.
Başkası var mı? İnerse canıma da basamadım. Ya niye böyle hareket ettim ki? Çok gereksizdi. Çok gereksiz hareket ettim. Canına basıyor. Bastı. Hiçbir şey yapamam ki. Nereye kaçtı? Niye hemen gitti? Ulan. Hmm.
Botmuş be. Bot beni öldürecek. Allah'ım. Tamam. Hmm. Şu mermiyi alalım. Neden almıyor? Yukarıda birisi var. Yukarıdaki benim farkıma varmış olabilir. Bu atışından dolayı. Ya gel de neredesin? Tamam. Bu bot sanırım. Ya ama ya oğlum ya yine mi yatan birisi? Tepeye niye atladın sen şimdi? Sen şimdi ne alakasın yani, anlamadım ki.
Bot mu bunlar ya, anlamıyorum. Abi bot değil misin? <laughs> Oğlum niye bot kıyafeti giydin? Hasta mısın? <laughs> Ay. Oğlum nasıl oyunlar bunlar ya? İnsanlar çok garip ya. <laughs> Ay Allah'ım ya. Şaka gibi oyunlar, yemin ediyorum.
Şimdi benim üstüme saldıracaklar çok. Ay Allah'ım, ne kadar garip saçma bir oyun oldu ya.